Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? YouTube selam. Hocam bugün sizlere anlatacağım konu Legendary Pet'lerin özelliklerinden bahsedeceğim. Legendary Pet'i nasıl yaptığımızdan bahsedeceğim. Ve bunu nerelerde kullanıyoruz onlardan bahsedeceğim. Hangisini almalısınız bir de bunu söyleyeceğim son olarak.
5, 5, 9. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana 18 tane sıkarak da King of Rap.
Legendary Pet'i nasıl yapacağız? Ondan bir başlayalım. Şu Pet Management var. Kendi Stronghold'unuzda bir tane görev yaptıktan sonra burası açılıyor. Tam görev yeri de şurası. Manor'un tam önü. Evinizin artık neyse önü. Geliyorsunuz. Buradan Pet Upgrade deyip herhangi bir petinize baktığınızda burada zaten Pet Enchantment Token artı burada XP de görüyorsunuz. 100k XP istiyor kendileri. Pet Expertise Potion'la da XP basabiliyorsunuz petlerinize. Tabii ki en zor kısmı da o zaten. Pet'e XP kasmak. Yavaştan buradaki abilerimizi bir tanıtayım sizlere. Cookie Exchange var. Cookie Exchange de şu. Bunun içinden bu bizim Pet Enchantment Token, yani petimizi Legendary yapabileceğimiz bir token çıkıyor. Arkan batarya çıkıyor ve Vetameow çıkıyor. Bu Vetameow ya buradan Legendary kart falan da alabilirsiniz. Buranın market genişlettiler. Alabilirsiniz şimdi. 100 booster dediğinizde arkana batarya istiyor. Kendisi 14.000 enerjinizi daha çok cookie yapmaya harcamanızı sağlıyor. Benim petler bayılmış yine. Bu üçüncü slot Stronghold görevlerinden geliyor bu arada. CTRL 1 yaptığınızda Cookie Party görevini yapmış olmanız lazım. Yani şu görevi yaptığınızda buradaki üçüncü slotunuz geliyor. Şu petteki üçüncü slotunuz geliyor. Tam olarak şu geliyor. Cookie Party göreviyle beraber. Buralara kendi petlerinizi yerleştiriyorsunuz. Artık kaç tane petiniz varsa değişir. Size bir de pet taktiği vereyim. Pet taktiği vereyim. F4'e bastınız. Blue Crystal'e şuradan pet alırsanız burada çok çok daha uyguna geliyor. Haberiniz olsun. Marketteki petler şu an 10k. 540 Blue Crystal'de yaklaşık 8k civarı ediyor. Bakayım. Yani aşağı yukarı 8k 10k. İkisi de eşitmiş şu an. İster F4'ten alın, ister marketten alın. Bir şey değiştirmiyor. Ürettiğimiz cookie'leri, ürettiğimiz burada kendi petlerimize farmlattığımız cookie'leri geliyoruz. Buradaki shop'ta harcıyoruz. Bir tane alabiliyormuşum. Genelde bunu almanızı öneririm. Bunu alıp açıyorsunuz. Şu Pet Enchantment Token'den lazım bize.
Standart bir tane atıyor zaten. Yani yıllar boyu sürüyor az petiniz varsa. Sonra Pet Management kısmından Pet Upgrade deyip buradan upgrade edebiliyorsunuz. Retrain dediğinizde, pardon, Change Pet Skill var aşağıda. Buraya tıkladığınızda pet'in kendi verdiği özelliklerden ayrı olarak farklı özellikler veriyor. Örnek veriyorum, Spec ve Max HP almışsınızdır kendi petinize. Onun yanına bir tane daha özellik alabiliyorsunuz buradan. Bu Z barınızı %10 daha fazla, daha hızlı doldurmanızı yarıyor. Ya kullandığınız skill'ler Z barını daha fazla dolduruyor. 8 saniye %20 şansla çalışıyor. Burada %20 şansla Max HP'nizi yenileme var. Geri kalan iki buff'ların ikisi de aynı olduğu için sadece önemli olanlara değiniyorum. Movement Speed yerden düşme kalkma skill'lerini %40 cooldown azaltma veriyor. Atak speed'inizi %3 arttırıyor kendileri. %20 şansa movement yürüme hızı veriyor. %20 şansla mananızı yeniliyor kendileri. Ben bunu kullanıyorum kendi paladinimde. Attack speed de kullanabilirsiniz. Attack speed lazım olan karakterler varsa attack speed de kullanabilirsiniz. Şey de kullanmak mantıklı. Bu max canınızı dolduran pet'i de kullanmak mantıklı açıkçası. Yani support'a çok ihtiyacınız olmuyor. Boost yaparken bunu kullanmak çok çok daha mantıklı diyorum. Ya Z bar relations varsa kesinlikle Specialty Matter Gain kullanırsanız çok çok mantıklı olur. Bunu 20 Blue Crystal'e değiştirebiliyorsunuz. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Hani random gelmiyor. 20 Blue Crystal verip istediğinizi seçiyorsun. Pet'in özelliği random da gelebiliyor. Ya ilk craftladığınızda random geliyor. Daha sonra siz seçip kaydediyorsunuz ve devam ediyor. Bu arada nasıl olmuş? Sakalları kestirdim mis gibi. Babyface K. Başka petlerle ilgili sorunuz varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bir de buradaki şey muhabbeti de güzel mesela. Bunlar da otomatik farmlıyor. Şey de göstereyim, dur son kapatmadan. Şu Vetamiov Exchange kısmından kastığınız raport itemlerini, işte Legendary olur, Epic olur. Bunları böyle Vetamiyov'a çevirebiliyorsunuz. Petlerinize enerji kazandırabiliyorsunuz. 3 tane geldi mesela. Geliyorsunuz bunları. Hocam selam diyorsun. Cookie diyorsun. Cookie bizim doldurduğumuz muydu? Aynen. Geliyorsun bunları buna basıyorsun. Pet'in enerjisi artıyor. Daha fazla cookie üretiyorlar bu sayede. Bu kadardı. Umarım like atıp abone olursunuz. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
9. İniyorum gökyüzünden atmosferi yırtarak, yakın mesafeden kafana 18 tane sıkarak da King of Rap döndü geri bastığı yeri yıkarak.